Ben o şelale saçlara, biz o şahane maçlara. O ay yıldızsın ormaya. Bak.
Beşinci sınıf matematikte kesirler konumuza beraberiz Tonguç Evladım. Gerçekten çok önemli bir konu.
Oo!
Çok temel bir konu Tonguç Evladım benim. Ve dolayısıyla can kulağıyla bu konuyu dinlemen gerekiyor. Herkes burada, Nehir burada, Can X D burada, Liza burada, aynı zamanda Enes Kurt burada. Hoş geldiniz diyorum hepiniz.
Herkes çıldırdı hocam.
Evet, çıldırmayın arkadaşlar. Bugün seninle beraber çok güzel konu başlıkları öğreneceğiz.
Aa.
Buradan açacağız hatta bak bu dört tane eş parçalı bir kesir aslında. Beraber bunu göreceğiz ve birim kesrin ne olduğunu göreceğiz. Ama öncesinde bir intromuz girsin. Ardından da seninle beraber hadi bakalım dersimize başlayalım.
Intro.
Evet, tekrar hoş geldin Tonguç Evladım benim.
Hoş bulduk hocam.
Seninle beraber kesirler konusuna bakacağız. Kesirler konusunda neler öğreneceğiz? Birim kesir öğreneceğiz. İlk başta birim kesir öğreneceğiz. Ardından Tonguç evladım benim kesir çeşitlerine bakacağız seninle beraber. Gerçekten önemli kesir çeşitlerimiz var.
Çeşit çeşit kesir var.
Bunları beraber öğreneceğiz. Ardından Tonguç evladım benim kesir hesaplamalarına bakacağız ve sıralamaya bakacağız. Yani dört temel başlığımız var. Bu dört temel başlığı kapattığımız zaman ne oluyor aslında? Bir kesirlerin aslında ilk mantığı oluyor. Yani bu mesela kaç parça? bir, iki, üç, dört değil mi?
Dört.
Bu mesela kaç? Bu kaç parça?
Bir.
Bir parça.
Dörtte bir yani birim kesri beraber seninle öğreneceğiz. Gerçekten çok eğlenceli bir canlı testimiz de var.
Canlı test var mı hocam? Sürpriz var mı?
Bu arada Tonguç Akademi nokta com'da canlı testimiz var. Dolayısıyla şimdiden arkadaşlar Tonguç Akademi nokta com'daki canlı teste mutlaka girebilmek için Tonguç Akademi nokta com'a üyelik varsa eğer açsınlar, hazır hale getirsinler ve üyelik olmayan arkadaşlar hemen üyeliğini yapsınlar ve dersin sonunda hep beraber kapışacağız Tonguç Evladım benim.
Oo.
Gerçekten challenge'ımız, kapışmamız başlıyor ve hadi bakalım o zaman ödevimiz de var tabii ki.
Challenge. En sevdiğim. Ödev olacak mı hocam?
Ödev olmayan bir öğrenci balkonsuz bir eve benzer diyoruz ve sıfırdan beşe sayısal kitabımızdan, aynı zamanda taktikli kitabımızdan aynı olarak böyle yatay kullanıyoruz.
Olmaz.
Ya da e, daha iki ve yirmi üçü ve yirmi dijital soruları ama yeni nesil hazırlattık bunları. Bunu görebiliyorsun. Başlayalım Tonguç'um. Bir kere ilk başta şunu bilmemiz gerekiyor. Bir bütünün eş parçalarını, ama burası çok önemli, eş parçalarını göstermeye yarayan sayılara biz kesir adını veriyoruz. O zaman kesir neymiş? Eş parçalardan oluşan bir bütünün aslında gösterimi diye düşünebilirsin. Mesela şu kesri biz nasıl ifade ediyoruz? Tonguç'um burada kaç parça var?
İki.
Harika. Böyle bir çizgi çiziyorsun. Buna kesir çizgisi diyoruz. Alt tarafına kaç parça varsa onu yazıyorsun. Ve burada kaç parçası boyanmış Tonguç Eren Bey?
Pembeye boyanan kısım bir.
Bir tane. O zaman ikide bir diyorsun. İki parçadan bir tanesi boyanmış. Buna kesir çizgisi diyoruz. Bu pay diyoruz evladım. Zaten bunları biliyorsun. Buraya da payda diyorsun.
Hayda.
Pay, e, pay, hayda değil, değil mi? Payda.
Ha, payda.
Evet, pay ve payda. Ortada da kesir çizgisi var. Arkadaşlar neler diyorlar? Bu arada
Hocam herkes çıldırdı. Ayşe Keskin, Asya Keskin, Cemre.
Asya Hicks o. Ne Asya Keskin?